Penceresi cam cama muallim, penceresi cam cama muallim. Selam saldım amcama muallim, selam saldım amcama muallim.
Selam söyle amcama muallim.
Amcam kızın vermezse süre gidiyor, amcam kızın vermezse süre gidiyor.
Ya evet ya.
Son 25.
Çorbayı kapattım.
25. Kapattın mı?
Evet, bunu arkaya alacağım. Biraz versene.
Senin neyin kaldı şu anda? Püre yok.
Salata, püre.
Patatesi yollayın.
Süzgeç neredeydi?
Dur geri git sen. Ekrana çıkacağım diye kendini paralıyor. Ana yemek şu anda zaten garnitürü haşlandı. Püresi de tamam. Fırına vereceğim kızarması için ama sofran ve salatan yok.
Püre tamam diyorsun da önünde sadece haşlanmış patates var Kadir.
Ezeceğiz şimdi, o hallolacak. Tamam, koy tencereye geri. Hadi ez.
Bu arada Hasan Paşa köftenin sosunu yaptınız mı Şule Hanım?
Yok.
Ver o zaman onu bana, ver hadi. Bak bak tül gibi, bak tül gibi görüyor musun?
Biraz daha derin bir şey de yapayım. Tuz koyuyorum sosuna.
Şule salatan yok, Şule sofran yok, hadi.
Tuz, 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 tuz.
Şule 19-8 diye saydığımda eğer sofrandaki bir tane bile yemek tabağı eksik olsun elleyemezsin. Misafirin gelir oturur önünde tabak göremez.
Tamam tamam. Ben sofrayı kurmaya gidiyorum.
Dur bekle, ben de geliyorum.
Tamam.
Oh. Aa, örtüyü yeni mi aldınız Şule Hanım? Yarışma için mi aldın yoksa kız? Yoksa çeyizinden mi? Yeni mi çıkardın?
Evet, çeyizimden Kadir Bey. Aslında çok sık kullanıyorum.
E nasıl temiz kaldı o zaman bu? Hiç mi bir yağ damlamadı? Hiç mi bir çorba dökülmedi? Hiç mi bir misafirin çocuğu şeker çay falan dökmedi?
Gelin ben size göstereyim Kadir Bey.
Geç bakayım. Aa.
Bildiğiniz granül. Akıllı enzim Kadir Bey.
Aa, bu benim nasıl aklıma gelmedi? Bunun leke çıkarma özelliğinin olduğunu bilmeyen mi var? Artık herkesin evinde, dolabında var. Çamaşırları tertemiz yapıyor. Maşallah. Hadi kalk sofraya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Yürü yürü yürü. Gözün arkada kalmasın, biz yapıyoruz. Bu yarışmaya keşke ben de katılsam. Püre de yalnız krema gibi oldu ha. Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur?
Kadir Bey!
Kör olası kaynana, kapıda henek mi olur?
Kadir Bey benim.
Bastır bastır bastır. Bir bardak süt koyduk.
Kadir Bey!
Ne oldu?
Kaç dakikam kaldı?
20.
Tamam. Salata salata.
Salata sende. Bak ama kıvamı enfes. Tam hastane püresi.
Hiç olmamış.
Tuzlu değil mi?
Hastaneye uygun değil, evet.
Etti. Onların gibi de yağsız oluyor. Pürü, pıtır pıtır geliyor adamın ağzına. Ben ne yapıyordum ona biliyor musun hastanede yatarken? Sabah kahvaltılarda böyle paket tereyağı getiriyorlar ya, onu yemiyordum. Öğlen gelen patates püresinin içine katıyordum sıcak ki o öyle eriyor. Bir de tuzunu atıyordum. Canlandırıyordum onu. İyi fikir, bunu arada deneyin.
Ben hastanede püre de sattım bir dönem Kadir. Yemekleri beğenmeyen hastalar alıyorlardı.
Önlüğün altından gizlice farklı farklı püre ver.
Kadir.
Efendim?
Sarmaya bir bakabilir misin?
Ne dedi?
Sarma sarma.
Al şunu elimden de fırına at Kadir.
Sarmaya ne yapayım bakayım mı?
Ha bir baksana.
Pişiyor şu anda.
Onlar çok gevşek sarıldı ya.
Kapatayım mı? Bu kızın bu fikirsizliği beni öldürüyor.
Olur.
Hiçbir şeyi de fikri yok. Sorduğum hiçbir soruya cevap vermiyor. Kör olmaya sıcağı.
Kapatma kapatma, ben bakacağım.
Kız sen bakacaksan beni niye kaldırdın o zaman?
Suyunu çekmiş mi diye bak dedim.
Allah'ım sen bana sabır ver. Kaşar. Kaşarı rendeliyorum.
Tamam.
Fırına attık, salatanı yapacaksın gel. Tane bir şey değil mi? Buram buram tavuk suyu kokuyor. Dedesini gıdıkladığımının tavuğu da pilava girdi mi o pilav tamam. Kadir ezili değil en hamarat benim benim. Kadir ezili değil en hamarat benim benim. Bir ara siz de yetiştiremeyeceğiz sandınız ama değil mi? Doğru söyleyin. İçinizden mi geçirdiniz? Salata malzemelerin yıkanacak.
Geliyorum, geldim.
Hasan Paşa köftenizi fırına attık Şule Hanım.
Tamam, ona kaşar rendeleyeceğiz biraz.
Biz kaşarı rendeledik bile.
Üstünü koyacağız yani.
Tamam, onu en son koyacaksın zaten.
Ekmeğim nerede benim?
Şu an tek derdin ekmek mi? Salatan yok ortada Şule.
Geldim geldim. Şu tuzlukla ekmeği de götürdüm mü tamamdır. Ekmek sepeti.
Ne arıyor Allah'ım o çiçeğini de koştura koştura gidip geliyor.
Ekmek bulam.
Hadi Şule gel.
Evet geldim, salatamızı hemen yapalım.
Hemen al doğrama tahtanı.
Bir dakika. Sos dökmedim Hasan Paşa'ya.
Ne bir dakika.
Eyvah, yağ döküldü.
Nereye? Sıvı yağ mı?
Evet.
Gene mi senin üstüne?
Ayağıma geldi bu sefer.
Kim yaptı?
Büşra.
Ben bir tane çırpacak şuraya düşürdüm diye gözlerini döndüre döndüre gittin. Ona niye bir şey demiyorsun?
Yalnız <laughs> bugün bir nazar var dış seste.
Dakika nerede dış ses?
Son 11.
O son 11 dakikan hadi.
Oo tamam. O sıcaktır şimdi. Sıcaktır o Kadir Bey.
Ben ne yangınlar gördüm öylece bırak beni.
Salatayı yapalım hemen.
Hadi yapalım değil yapacağım. Oy bahçenize ben giremedim yavrum gazelden oy. Oy gazelden oy. 11 dakikan kaldı şöyle haydi. Sofran tam mı?
Tamam. Sofram hazır.
Çabuk doğra getir, çabuk doğra. Hadi hadi eline dikkat et. Oh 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 Düden şelalesi aşağısı.
Ya.
Tamam bırak, ev zaten bat. Bu ev nasıl temizlenecek <laughs> ben bilmiyorum. Katinamın elinde makası, biçemez ah biçemez.
Ah biçemez.
Biçmesini bilmez yavrum gülüm katinam.
Yavrum gül. Hiç de bilmem şarkı.
Getir biçeyim, getir biçeyim. Evet Şule'nin süresi gitgide azaldı efendim.
Ver ver ver.
Hemen bu kırmızı marul leğeni veriyorum, doldur içine.
Şeyi ver, şunu ver, içine koyayım ben.
Çok da uzun doğrama kız, bir kere daha ortadan böleydin onları. Orası acı değil mi? Nasıl yiyorsun bu kökünü?
Aa, en güzeli yeri köküdür Kadir.
İstemem marulu. Ota karşı hiçbir zaafım yok.
Bu ne ya? Ne biçim doğramışım?
<laughs> Kendi doğradığını eleştiriyor. Bu kadar da açık sözlü bir kızımız.
Çok açık sözlüyümdür. Aa, bu kadar çiçek beklemiyordum bu arada. Şok oldum.
Ha şu an çiçeğin derdindesin.
Şu an çiçeğin derdindeyim.
Yarışmanın bu kadar stresli olduğunu düşünüyor muydun?
Bir şey söyleyeyim, ben hiç stresli değilim. Niye bilmiyorum ya.
Ona zaten eminiz.
<laughs> Ne heyecan ne stres.
Evet.
Heyecan var ya, şaka bir yana heyecanlıyım yani şu an.
Sakin duruşun karşısında.
Arkadaşlardan dolayı heyecanlıyım daha doğrusu.
Senin o fırın sanki hiç çalışmıyor biliyor musun? Sesi bile çıkmıyor.
Fırınımdan memnun değilim zaten.
Kız çok çıkartma dışarı.
O tepsiyi şimdi çat diye devirirseniz neler olur neler.
Ne reyting şey ne kadar kötü olur.
Ya Allah korusun. Allah korusun.
Kız bol bol dök, bol bol, evde değiliz. Tamam mı, koyayım mı bunu da?
Tamam koy, onları olmaya vaktim yok.
Sofranda hiçbir eksik yok değil mi?
Var.
Ne?
Ekmeği koyacağım.
Ekmek dışında eksikleriniz var.
Çift servis açtım, peçeteleri koydum, peçetelik koydum, tuzluğu koydum, çiçeğim var, tabaklarım tamam. Bence eksik yok.
Tamam, siz bilirsiniz.
Cansu'yu hatırladın mı?
Birazdan tekrar bir
Cansu Hanım da beni uyardılar ama dinlemedim demişti.
Tamam bakacağım, tekrar kontrol et, sizi dinleyeceğim. Ama bana kalsa tam.
Bu insanoğlu hiçbir uyarıya kulak asmıyor. Bir şeyin eksik olduğunu fark ettiğinde bile geri dönemezsin artık. Son 4 dakika.
Ah, turp almam lazım.
20.000 TL'ye son 4 dakika. Daha ben sana ne diyeyim? Tamam, turp da koydum.
Saplarını alayım.
Yeter mi?
Sos yok Kadir.
Sos, sos, sos. Salata var, sos yok. Kupkuru gelirse önümüze görürsün salatayı.
Döküyorum.
Sonradan da koyabilirsin. İstiyorsan şimdi koy.
Tabaklarken koyabiliyor muyum?
Gördün kadın önümüze getirdi kaseyle sana yani.
Hayır hayır. Ben ortaya getirmeyeceğim.
Ne yapıyorsan yap hadi.
Ortaya getirmeyeceğim.
Ha, tamam sen bilirsin. Ne anlamadım.
Sosu ortaya getirmeyeceğim. Şimdi salatada harmanlayayım mı sonra?
2 dakika.
Son 2.
Ya söylesene.
Tasla harmanla kalsın kenarda, istersen de bana ne ya?
Servis ederken dökebiliyorum yani, değil mi?
Başım döndü. Evet. Oh, bastı ekşinin gözünü.
Hepsini dökmeyeceğim bu sosun.
Tuzunu at, tuzunu at, tuzunu.
Şu an acele ettiğim için çok hazırlıyorum yani.
Son 1.40.
Azıcık sirke dökeceğim onu.
Oo, sirke çok iddialı bir tercih.
Kız sirkeyi herkes sevmez belki.
Çok az. 2 damla döktüm. 2 damla.
Masaya koşun.
Salmış ama kızarmamışlar. Hadi gel masaya.
Evet, son 1 dakika 10 saniye arkadaşlar.
Tam kontrol ediyorum.
Son 1 dakika.
Bardaklarım, servislerim tamam, peçetelerim tamam.
Masa çiçeğin de ne renkliymiş.
Peçetem tamam, tuzluğum tamam, ekmek tamam.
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 Bir şöyle otur masaya. Eksik var mı? Sağına soluna bir bak bıçağa çatala.
Bir dakika, tozlarına bakayım hemen.
Şu anda temiz görünüyorlar. Çiçeğimiz canlı mı?
Ekmek.
Ne?
Ekmek hemen geliyor.
Son 40 saniye hadi. Gözünü seveyim çabuk. Yarışmacımızın görüyorsunuz sevenler arkayı çiçekle donattılar. Uuu, küskü. Ne kadar da ağır.
Son 20.
Son 20 saniye ekmek yok. Onu da ileğeninle getirdi hadi. Tamam mısın? Çorba, börek, <clears throat> karalahana, Hasanpaşa köfte, <clears throat> tavuk suyuna pirinç pilavı, salatan.
Tamam. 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 O da tamam.
10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tatlı da tamam. Bitti çok şükür.
Millet yokluğun içine peçete dağıtıyor.
<laughs>
Çiçekler açsın, tanananım, baharlar ötsün, tanananım, tananam tam tinininim tam tininim tininim tam. Evet Şule Hanım ne hissediyorsunuz efendim?
Ay.
Terererem, tererem, teradım, tıkı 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 tıkı.
Şu an yetiştirdiğim için mutluyum.
Nasıl yetiştirdiniz?
Eksiklerim. Ah, eksiklerim var tabii ki ama terledim bu arada.
<laughs> Ses ver.
Ay, çok yoruldum.
Canın çıktı.
Canım çıktı.
Yorulma. Dik dur. Dik dur.
Birazdan bayılacağım. Evet.
Dik duruyoruz çünkü rakiplerimiz kılıçlarını kuşandı.
Rakiplerim.
Geliyorlar efendim.
Gelsinler efendim.
Hı.
Her şeyim hazır. El açması börek var. Şekerpareyi herkes tutturamaz. Çok güzel olduğuna eminim.
Şu an zor tutuyorum. Ayakta zor duruyor yarışmacımız.
<laughs> Evet.
Önemli olan sen hazır mısın? O dilin bu sofrada çalışacak mı? Yoksa gözlerin baygın?
O kadar yoruldum ki eğer ki <laughs> yani hak etmediğim yorum yapılırsa yok. Bu yorgunluk beni susturamaz.
Aynen öyle. Eşkıya. Gidiyor muyuz?
Hadi gidelim.
Hadi bakalım sen geç, ben eteklerini tutuyorum. Samsun Ladies.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.